Türkiye'de sol hareketin en önemli isimleri arasında yer alan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ın idam edilmelerinin kırk sekizinci yılında bir açıklama yapan C H P İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, altı Mayıs Türkiye için kara bir lekedir dedi.
Evet arkadaşlar, bugün altı Mayıs. altı Mayıs e, gerçekten e, Türkiye'de çok e, önemli bir gün. E, bizim gibi demokrat, ilerici, devrimci ve aydın kişiler için çok önemli bir gün. Neden derseniz altı Mayıs'ta üç fidan idam edildi. E, biliyorsunuz e, bu üç fidan Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin e, İnan e, idamının bir tek sebebi var. Tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye adına idam edilen bu üç fidan e, aradan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında idam edilen kırk sekiz yıl geçmesine rağmen hala Türkiye'deki hafızalarda kazınmış ve bakın şunu da hemen ilave yapmak istiyorum. Bugün e, Deniz Gezmiş veya Deniz veya Gezmiş isimleri e, gerçekten bir efsane halinde geldi. kırk sekiz yıl sonradaki birçok insan evlatlarına Deniz veya Gezmiş ismini koydu. E, bu Türkiye'de bir kara leke ama bu kara lekeyi biz alt edene kadar mutlaka ve mutlaka bu e, üç fidanın her e, yıl dönümüne, ölüm yıl dönümüne, asılma yıl dönümlerine anacağız kendilerine. Ben ruhları şad olsun diyorum. Devrimci hareket içerisinde bir önderdiler, bir yol gösterici idiler. Hiçbir suçları yoktu. Hiçbir kimseye e, öldürmemişlerdi ve e, ne yazık ki e, idam edildiler. E, bunu kınıyoruz. E, yaşasın denizler, yaşasın gezmişler diyorum. E, ve Türkiye Cumhuriyeti inşallah bu tür olayları hiçbir zaman daha görmeyecek diyorum.